Şimdi geldiğimiz bu noktada size bir soru daha soracağım. Bir soru daha soracağım ve oradan devam edeceğiz. Hemen şeklimizi açalım. Şimdi güzel, üç tane makineyi açtım. Bu makinelerden ikisine Burak Bey'in bağlanmasını istiyordum. Bağlandı da. Bakın Burak Bey içerideki minimal yüz doksan iki yüz altmış sekiz bire altmış sekize ve yüz doksan iki yüz altmış sekiz bire yetmişe bağlandı. Barbaros Bey de yüz doksan iki yüz altmış sekiz bire altmış dokuza bağlandı. İki tane soru soracağım. Soru bir. Eğer Barbaros Bey isterse Burak Bey'in bağlanmış olduğu bu iki makineden herhangi birine veya ikisine birden kendisi de S S H'la bağlanabilir mi? Kuramazsınız. Peki Barbaros Bey, kapatın üç yüz birdeki bağlantıyı. Sizden rica ediyorum yüz doksan iki yüz altmış sekiz bire altmış sekiz makinesine bağlantı kurmaya çalışın. Yani hiç portu değiştirmeden direkt dış bacak I P'sine bir S S H yapın. Bakalım bağlantı gelecek mi? Şu makineye bağlanmaya çalışın. Burak Bey orada kalın siz bağlı durumda. Bir Barbaros Bey bağlanmaya çalışsın. Bakalım ne olacak. Şu makineye, şu ekran gördüğünüz makineye hem Barbaros Bey bağlı hem de Burak Bey bağlı. Tam net. Neden? Neden? E çünkü ben herkese izin verdim. Yani internetten gelen her Allah'ın kulu, internetten gelen her Allah'ın kulu bağlantı kurabilir bu makineye. Şeklimi açıyorum. Hem Barbaros Bey hem Burak Bey şu anda şu makineye bağlılar. Minimal S S H'e yirmi iki numaralı porttan bağlılar. Şimdi bunun nedenini hemen size söyleyeyim. Çünkü bunun nedeni ben PfSense üzerinde bu portları açarken, publish ederken any I P seçtim.
Ekran.
Hemen PfSense ekranımı açıyorum. Hemen PfSense ekranımı açıyorum. Burayı çok dikkatli dinleyin. Ben bu işlemi yaparken burada bakın kural bu. altmış sekize giden kural bu. Şimdi baktığınızda buraya arkadaşlar, hatta N A T kurallarından bakalım daha iyi olur. Buraya baktığınızda bakın altmış sekize giden kural bu. altmış sekize giden kural bu. Ve action kısmına ve tekrar içeriğine baktığınızda da bakın W A N adres kısmında W A N adres görünüyor. Yani W A N'dan gelen herkes. W A N'dan gelen herkes görünüyor. Aynı şekilde şurada rule kısmında da size bunu göstereyim. altmış sekiz kuralına baktığınızda, şuraya baktığınızda bakın source kısmı any yazıyor. Yani any I P adres görünüyor source kısmında. Any yazıyor. Ee, herkese açık durumda. Yani internetten gelen herkes kullanıcı adı ve password'ünü biliyorsa benim makinelerime şu anda S S H yapabilirler. İnternetten gelen herkes kullanıcı adı ve parolamı biliyorsa benim makineme S S H yapabilirler.
S S H yalnız özellikle S S H ve R D P diyorsak yüksek güvenlik öncelikli portlar. Doğru mudur arkadaşlar? Çünkü eğer bu portları kırarsanız sistemi ele geçirir. Doğru mudur? O yüzden bu portları aslında biz bu şekilde en iyi açmayı çok tavsiye etmeyiz. Biz bunları dışarıdan kim kullanacaksa onun I P'sini açmak isteriz. Bu portları biz dışarıdan kim kullanacaksa onun I P'sini açmak isteriz. Yani şurada N A T kuralına geldiğinizde aslında önerilen şunun yapılmasıdır. WAN adreste any değil de örneğin single host veya alias'ı seçip burada bağlanacak kişinin I P adresini vermeyi öneririz. Herkes değil, şu I P'den gelirsen içeri al şeklinde. Anlatabildim mi? PfSense'in yirmi ikisine sadece bir kişi gelir diye bir kural yok. yüz kişi de gelir, bin kişi de gelir. Ama o yirmi ikiyi arka tarafta tek bir sunucuya yönlendirebilirsiniz. Yani sana şöyle örnekleyeyim. Bir tane web sunucun var. Web sitesi yayınlıyorsun. Web siten çok hit bir site. Günde yüz bin ziyaretçi alıyorsun. Aynı anda da on bin kullanıcı senin siteni ziyaret ediyor. Senin dediğin mantıkla düşünürsek nasıl yapacağız biz o işi? Yani senin dediğin gibi yirmi ikiden sen bağlandın diye başkası bağlanamayacak olsaydı web sitesi diye bir şey yayınlayamazdık biz. Doğru değil mi? yirmi ikiden geleni yirmi ikiye yönlendirdik. Diğerinde de üç yüz birden geleni üç yüz bire yönlendirdik. Çünkü sen yirmi ikiden gelen istekleri içerideki tek bir makineye yönlendirebilirsin. Bak yirmi ikiye WAN'dan yüz bin kişi aynı anda bağlanabilir. Abarttım. altmış bin kişi aynı anda bağlanabilir WAN'dan yirmi iki numaralı porta. Fakat arka tarafa gittiğinde sen içerideki yirmi farklı I P'ye bu portu yönlendiremezsin. yirmi ikiden gelen istekleri alırsın, içerideki tek bir makineye yönlendirebilirsin. İçeriden gelir yok, dışarıdan. En iyi açtığınız sürece herkes farklı I P'lerden bu porta bağlanabilir. Ama bu portu içerideki tek bir makineye map edebilirsiniz veya NAT'layabilirsiniz veya açabilirsiniz. Artık hangi kavramı kullanmak isterseniz. Örneğin sadece Burak Bey bağlanabilsin altmış sekiz makinesine. O zaman ne yapacağım? O zaman ben pfSense'e diyeceğim ki, pfSense'e diyeceğim ki sen WAN'dan gelen bütün istekleri alma. WAN'dan gelen bütün istekleri alma. Sadece Burak Bey'in I P'sinden gelen istekleri al. Şimdi bunu yaptığım anda ve uyguladığım anda, bunu uyguladığımız anda arkadaşlar bakın işler değişecek. Bakın destination kısmında artık WAN adresi görmüyorsunuz. Burak Bey'in I P'sini görüyorsunuz. Firewall rule'a gidelim.
Firewall rule'a da baktığımızda nerede bu? Burada. Burada bu ekranda göstermiyor da diğer tarafta NAT'ı yapmıştık zaten. Buraya gelip baktığımızda gerçi burada değişti. Diğer tarafta yaptığımız için burada bunu yapmıyor. Gerek görmüyor. Ama şurada çok net görüyorsunuz. Burada direkt destination address, burada ufak problem olabilir. Bunda mantıkta bir hata yapmış olabiliriz. Yani de hedef adres yüz yetmiş altı, otuz üç, yüz kırk yedi, iki yüz kırk sekiz oldu. Burası değişti. Büyük ihtimal burada bir hata oluştu. Onu bir şimdi yine bir test edip görelim ama bu doğru olmadı arkadaşlar. Ama yine de bir test edeceğiz. Ama doğru olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlar Burak Bey bağlamadı çünkü dediğim gibi bakın burada destination port değişti. Bu istediğimiz ayar değil. Hemen girelim tekrardan. Yanlış yaptık yani. Yanlış da görmüş olduk. Bunu one adreste tekrar düzeltelim. Şimdi burada source kısmında display advanced diyelim. Burası gizli kaldığı için yanıldık. Yani destination kısmını değiştirdik yanlışlıkla. Çünkü source kısmı gizliydi. Şöyleydi. Şimdi source kısmını genişletip burada any yerine single host'u deyip şimdi I P'sini yazalım. Evet, şimdi bunu uygulayalım. Bakalım sonucu ne olacak görelim. Evet, şimdi source değişti bakın. Güzel. Değil mi? Şimdi source değişti. Şimdi source'un değiştiğini gördük. Şu bir de rule'ları bir kontrol edelim. Orada bir sıkıntı olmasın. Evet, burada da source değişti. Mükemmel. Şimdi olması gereken oldu işte. Doğru mudur arkadaşlar? Şimdi olması gereken şu. Şimdi Burak Bey bağlanabiliyor olmalı. Ama Barbaros Bey bağlanamıyor olmalı. Durum böyle olmalı. Şimdi onu göreceğiz. Burak Bey bir bağlanmayı deneyin. Evet, şimdi Burak Bey bağlandı arkadaşlar. Düzelttik ayarımızı. Source I P'ye Burak Bey'in I P'sini yazdığımız için Burak Bey mükemmel şekilde bağlantıyı kurdu. Bakın şu anda artık sadece bu makineye Burak Bey bağlanabilir. Çünkü burada sadece onun I P'si yazıyor. Başka hiç kimse bağlanamaz arkadaşlar. Yani artık benim bu makinemin hacklenebilmesi, kırılabilmesi için şifresi bilinse dahi birisi Burak Bey'in makinesini kıra-, evindeki herhangi bir makineyi kıracak. Sonra onun üzerinden buraya atak düzenleyecek. Ancak öyle mümkün olabilir. Değil mi efendim? Barbaros Bey de bağlanamamış. Tam olarak hedefimize ve amacımıza ulaşmış olduk. Barbaros Bey de altmış dokuz makinesine bağlanıyordu. üç yüz bir numaralı porttan. Şimdi bakın onu da düzenleyelim. üç yüz bir numaralı portun hemen ayarlarına şöyle not port forward'da gidelim. Ve bu sefer de buraya Barbaros Bey'in I P'sini yazalım. Ve Burak Bey'in bağlanamadığını görelim. Bakın single host'u seçelim. Harikulade. Bakın source kısmına yazdık doğru olarak. Tek yapmamız gereken buydu. Başka hiçbir şey değiştirmiyorum. Kaydet diyorum.
Ve uygula diyorum. Bakın burayı da disiplin altına almış olduk arkadaşlar. Bakın amacımıza gene ulaştık ve Burak Bey bağlanamıyor şu anda arkadaşlar makineye. Çünkü artık orada da demin görmüş olduğunuz gibi, demin görmüş olduğunuz gibi artık burada Barbaros Bey'in I P'si yazıyor. Diğer tarafta da Burak Bey'in I P'si yazıyor. Şu makine public durumda. Buna herkes şu anda bağlanabilir arkadaşlar. Ee, bu makineye de bir değişiklik şu an için yapmıyorum. Bunu belli bir I P'ye, bunu başka bir I P'ye açtık. Bunu da any'ye açmış durumdayız efendim. İşte bu şekilde bakın belli bir I P'ye port açmayı, P A T yapmayı, port forwarding yapmayı ve bununla birlikte bunları yaparken paralelde kural tanımlamayı görmüş oldunuz efendim. Şu anda bunu görmüş oldunuz. Şu anda artık dışarıdan da sunucularımıza portlarımızı açmış olduk. En azından S S H bağlantısı için bu işlemleri gerçekleştirdik.